Selamun aleyküm, kolay gelsin, iyi günler Karasu Teknik Beyaz Eşya. Şimdi dolabımıza sistem yıkaması yapıyoruz. Maalesef bu dolap iki tane kompresörümüzü yaktı. Yani biz böyle bir ihtimal vermedik bu cihaza. Yeni cihaz çünkü gördüğünüz gibi gıcır gıcır. Cihazı şöyle bir gösterelim. Bu cihaz yeni cihaz. Arkadaşım şu logoyu kapatır mısın eline? Eline logoyu kapatır mısın? Heh. Yani cihazımız yeni bir cihaz. Gördüğünüz gibi. İçinde göstereyim. Yani cihaz yeni. Gördüğünüz gibi. İki kompresör gitti. Bu ihtimali vermediniz. İçindeki pisliği görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakınız bu tanzot ilaçla yıkandıktan sonra bu hale geldi. Yani sistemden çıkıyor bu pislik. Emiş borusundan vakum yaptık. Kimyasalımızı verdik. Vakum yaptıktan sonra kılcalın ağzını tuttuk ki tam güçlü vakum yapsın diye. Buradan tekrar yine tanzotu verdikten sonra emiş borusundan, vakum borusundan içeride sistemde dolaşıp bu kılcaldan pisliği attı ve hala atıyor. Bildiğiniz balçık, pislik yani. Yani bunu bilmiyorum ne sebep yani bu kadar yani pislik. Yani bence kullanılan makinede kullanılan cihazın kalitesizliği. Başka bir sebep yok bunun. Gördüğünüz gibi devam ediyor hala pisliği atmaya. Tekrar yapacağız. Bu üçüncü yıkamamız, bilginiz olsun. 3 defa verdik yani. Yaklaşık 6 kapak tanzot ilaç verdik. Kimyasal ve gördüğünüz gibi zaten full dolu. Bir de internet sitesinde baktım bazıları demiş hani ne demiş orada hatırlayamadım şimdi birden. Yani şimdi oldu mu tamam mı bu demiş yani. Değil kardeşim. Yani arkadaşım ya da her neyse. Yani burada işin tamamı var. Yani ben burada tutup da bir saat sana video çekemem tek tek ayrıntılı. Kimsenin şeyi yetmez buna. Gördün ama sonuç burada meydanda yani. Tamam. Herkese iyi günler. Karasu Teknik Beyaz Eşya olarak.